Herkese merhaba. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Elçin Sangu ve Barış Arduç'u anlatan bir video getirdim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Oyunculuk yeteneğinin yanı sıra sosyal ağlardaki güçlü varlığıyla da tanınan Türk oyuncu Elçin Sangu, geçtiğimiz günlerde resmi Instagram hesabında yayınladığı fotoğraf serisiyle bir kez daha kamuoyunun dikkatini çekti. Görüntülerde Sangu, 1 Eylül meselesi başlıklı oturumda klasik lüks bir otomobilin yanında sofistike bir üslupla poz veriyor. Ancak parlak arabanın, kusursuz makyajın ve zarif gardırobun ötesinde, fotoğraflardan birinde takipçileri arasında gerçek bir spekülasyon fırtınasını başlatan küçük bir detay vardı. Sanatsal bir bakış açısıyla çekilen ve dikkatlice aydınlatılan yakın çekimde, oyuncunun taktığı güneş gözlüklerinde bir erkek figürünün yansıması görülebiliyor. Görüntü tam olarak net olmasa da, silüetin ana hatları ve yüzün şekli sonsuz teorilerin ortaya çıkmasına neden oldu. Bu gizemli yoldaş kim? Bu oyuncunun aşk hayatında yeni bir figür mü yoksa geçmişten beklenmedik bir dönüşle mi karşı karşıyayız? Bir yansıma, binlerce soru ağların patlaması çok uzun sürmedi. Yayından sadece birkaç dakika sonra, en dikkatli takipçiler görüntüyü bir büyüteçle analiz etmeye, özellikleri, oranları ve olası eşleşmeleri Sangu'nun bilinen ortamından insanlarla karşılaştırmaya başladı. Bazıları, figürün Elçin'in medya ve hayranları tarafından yakından takip edilen, ilişki yaşadığı oyuncu Barış Arduç'a benzediğini tereddüt etmeden iddia etti. Her ne kadar çift, ayrılıklarını hiçbir zaman resmi olarak onaylamasa da, geçmişteki çeşitli röportajlarda ve yayınlarda da görüldüğü gibi, yabancılaşmaları her ikisi için de açık ve acı vericiydi. Bazıları ise bu yansımanın Arduç'a değil, oyuncunun dijital etkileşimlerinde çekingen bir şekilde belirmeye başlayan yeni bir figüre karşılık geldiğini savunuyor. Hatta Elçin'in son haftalarda sanat dünyasından genç bir girişimcinin bazı paylaşımlarını beğenmesi, yeni bir aşk hikayesinin yolda olduğu şüphelerini artırdı. Bu ihtimal, Sangu'nun kişisel hayatında yenilenmiş bir aşamaya başlamayı hak ettiğini düşünen takipçileri tarafından coşkuyla karşılandı. 1 Eylül meselesi, üstü kapalı bir yol mu? Yayının başlığı olan 1 Eylül sorusu da farklı yorumlara yol açtı. Bazıları bunu yeni bir başlangıcın metaforu, kalp kırıklığıyla dolu bir dönemin sona ermesinin ardından duygusal bir yeniden doğuş olarak okuyor. Eylül ayı sembolik bir geçiş ayıdır sonuçta, yazın sonu. Sonbaharın başlangıcı, yapraklarda ve belki de duygularda renk değişimi. Şiirsel bir perspektiften bakıldığında mesaj, Sangu'nun acı dolu bir bölümü kapatıp daha sakin, olgun ve özgün bir bölüme başlamaya hazır olduğunu ortaya koyuyor olabilir. Bazıları için başlık, yeni bir film veya televizyon projesine doğrudan bir